Shinobi dünyası, barışın ve sükunetin ardında derin bir gölgenin yükselmekte olduğunu hissetmektedir. Hokage'nin güçlü liderliği altında gizli köyler arasındaki ilişkiler gerginleşir ve yeni bir tehdit belirmeye başlar. Bu tehdit gölgelerin ötesinde gizlenmiş eski bir düşmanın uyanmasıyla ortaya çıkar. Kakashi Hatake, emekli olmuş bir hokage olarak geçmişin hayaletleriyle yüzleşmek ve yeni bir nesil Shinobi'ye rehberlik etmek üzere geri çağrılır. Ancak eski dostlarından oluşan özel bir gölge birimi oluşturulur ve bu birim gizemli bir örgütün planlarını açığa çıkarmak ve dünyayı korumak için görevlendirilir. Kakashi bu özel birliği yönetirken her bir üye geçmişiyle yüzleşir ve güçlü yeteneklerini birleştirir. Ekip düşmanlarını alt etmek için stratejik zekalarını ve özel tekniklerini kullanırken bir yandan da kişisel hikayeleri ve dostluklarına odaklanırlar. Ancak gizemli düşmanları sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik bir savaşa çeker. Kakashi ve ekibi sadece bedensel değil, aynı zamanda zihinsel güçleri kullanarak düşmanlarının köklerini deşifre etmeye çalışır.